Bugün sizlerle beraber BoraLo köyünde Bobby'nin ve de Boralo'nun evini patlatıyoruz arkadaşlar. Şöyle şartelleri yerleştiriyorum. Çektim. Acaba arkadaşlar ortaya nasıl bir görüntü çıkacak? Oo ya. Oo arkadaşlar. Evin içinden geçtik. Gördüğünüz gibi Boralo'nun evi her yere gitmedi. Bobby'nin evi bayağı gitti. O alt katta böyle bir yer çıktı. Ha, Bobby'nin yeriydi. Boralo'nun evinin alt katında da mahzen herhalde burası arkadaşlar. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar patladı. Ee, biraz araba galerisine zarar verdik. Evet arkadaşlar. Bayağı bir patladı. Burası da patlamış. Gerçekten. Evet arkadaşlar bu arada burasını gördüm. Evet arkadaşlar böyle bir yer gördüm. Şimdi buralarda T N T yerleştireceğim. Koyulmuyor arkadaşlar. Ha, tamam koyuluyor. Koydum bayağı. Ve şalteri çektiğim anda patlıyorlar. Hatta biraz daha koyuyorum. Koyuyorum, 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 koyuyorum. Arkadaşlar bayağı koydum. Arkadaşlar bayağı koydum gerçekten. Her yeri patlattık. Tek bu kalmış. Şunu da patlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi BoraLo köyünün içinden geçtik. Ama tam değil. Diğer videoda Ferited köyünü patlatırız arkadaşlar. Aha BoraLo köyünü daha tam patlatmadık. Şimdi Buğra'nın evini patlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Buğra'nın evini patlatacağız. Evet arkadaşlar bu arada her yer düzgün değil. Bazı hatalı şeyler var. Yani tam BoraLo köyü değil. Arkadaşlar her yeri patlatıyoruz gerçekten. Şu an koyuyor bildiğim kadar koyuyorum. Cevdet ay, Alevcan'ın evi de patladı. Hmm. Arkadaşlar patlatıyorum vallahi. Patlattım, her yeri patlattım arkadaşlar. Arkadaşlar Buğra'nın evinden eser kalmadı. Gördüğünüz gibi Buğra'nın evinden eser kalmadı. Evet arkadaşlar şimdi Alevcan'ın evine geldik. Alevcan'ın evini de bayağı patlatacağız. Alevcan'ın evini de patlatıyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde de Ferit'in evini patlatacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı izleyin. Şimdi Alevcan'ın evine de bayağı yerleştirdim kendi arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Alevcan'ın evinin de içinden geçtik.
Şimdi Cevdet abinin evine geldim. Burası neresi be? Böyle bir yer buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Cevdet abinin evine geldim. Cevdet abinin evine koyuyorum bayağı. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Gerçekten bayağı koyuyorum arkadaşlar. Koyuyorum. Çektim şalteri. Çekiyor. Vallahi bayağı patlattım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bayağı patlatmış. Şimdi bunları da patlatıyorum. Ekleyeyim biraz daha. Allah. Ne oldu be? Arkadaşlar bayağı patladı. Cevdet abinin evde. Arkadaşlar şimdi Koko ile Zoko'nun evine geldim. Önce bir şöyle kapıları kıralım. Şöyle yapayım. Çektim arkadaşlar hepsini. Allah bayağı patladı. Bunları da patlatıyorum arkadaşlar. Allah alt kata gitti bunlar. Alt kata gitmesin ya. Allah patlat patlat patladı bayağı. Allah arkadaşlar alt kat daha çok patladı da. Koka Zoka'nın evde patlattı. Şimdi sıra başkanlık binasında arkadaşlar. Başkanlık binasını da koyuyorum bayağı. Koyuyorum valla. Allah içeride creeper var arkadaşlar. Şimdi Creeper'la beraber T N T de Creeper'la beraber patlar arkadaşlar. Patlattım. Patlattım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer patladı. Bayağı patladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Cemile'nin evine geldik. Oba, koy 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 koy. Patlat. Zaten Cemile'nin evi çok büyük değil arkadaşlar. Biraz da ekliyorum. Allah ne oldu eve? Evin eski haline eser kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı patlattık. Şimdi şu kuleye geldim arkadaşlar. Bu kuleye de ekliyorum bayağı. Evet arkadaşlar bu kuleye de bayağı ekledim. Cam koydum yanlışlıkla, neyse. Allah arkadaşlar bayağı ekliyorum. Allah. Kuleyi de patlattım. Son olarak neresi kaldı? Karakol diyeceğim de karakol da içinden geçmişiz zaten karakolunda. Neyse karakola da yine biraz koyayım.
Koydum bir dört beş tane yani arkadaşlar karakola da. Gördüğünüz gibi karakol da patladı. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi yukarıdan bakalım. BoraLo köyünden eser kalmadı arkadaşlar. BoraLo köyünün içinden geçtik. Evet arkadaşlar, diğer videoda da Ferit köyünü patlatacağız. Like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın. Bay bay.